Bunun en önemli cevaplarından biri de elde bozulmamış bir Kuran vardır. Elde bozulmamış bir Kuran var ise her zaman buna başvurmak, bunun rehberliğine başvurmak mümkündür. Tabii bunu deyince bazen şöyle sorular da geliyor. Yani Allah Kur'an'ı korudu da Tevrat'ı, İncil'i neden muhafaza etmedi, onları da korumadı falan. Bu arada Kur'an'ın korunması da tartışmasızdır. Yani çünkü Kur'an'ın bilinen en eski nüshalarıyla bugünkü nüshaları birbirinin aynıdır. Harekelerden bahsetmiyorum ama nüshaları aynıdır, farklı değildir. Böyle hadis kitapları gibi ya da başka kitaplar gibi farklı farklı rivayetleri olan bir kitap değildir. Ya da işte dört İncil gibi dört tane nüshası yoktur. Pavlus'un mektupları gibi sonradan bir şeyler eklenmemiştir. Dolayısıyla elde bozulmamış bir Kuran vardır. Peki Tevrat ve İncil o zaman neden korunmadı? O da basit aslında, onun da cevabı basit. Çünkü o sırada Risalet devam ediyordu. Bozulduğu zaman bir sonraki nebi, bir sonraki elçi, bir sonraki Resul gelip tekrar düzeltebiliyordu. Nitekim İsa Aleyhisselam'dan sonra Muhammed Aleyhisselam geldi. Yani daha Risalet kapanmamıştı. Daha Hatemül Enbiya gelmemişti. Dolayısıyla onların bir de o zamanki teknolojiye göre de yazı gelişmemişti, kayıt cihazları gelişmemişti vesaire. Ama öyle olsa bile bir şey bozulduğu zaman yeni bir peygamberin gelmesi olasılığı vardı. Ama artık biz biliyoruz ki ayetle sabittir ki nübüvvet sona ermiştir. Kuran son vahidir, ikmale ermiştir. Muhammed Aleyhisselam da son peygamberdir. Şimdi tüm bunları söyledikten sonra yani işte son elçi gelmedi. Peki bize hiç mi bir şey düşmüyor? Bence onu da esas konunun özü bu. Onu kaçırmamak lazım. Evet, bizler vahiy alan Cebrail Aleyhisselam'la iletişime geçen kişiler olmayabiliriz. Bu anlamda Resul olmayabiliriz. Ama bu ilkelere sahip çıkacak iyilik elçileri, davet elçileri olmamız gerekiyor. Hatta farz, e, peygamber gelmedi diye peygamber mirasını yüzüstü bırakmamamız gerekiyor.